Hemen üst bölümümüzde bulunan hızlı okuma ve anlamaya tıklıyoruz. Devamında aşağıda makale kategorisi ve hangi makaleyi seçeceğimize dair bir seçenekler mevcut. Sağ tarafımızda font var, her zaman bildiğiniz üzere. Makale kategorisinde psikolojiyi seçiyor. Makalemizi ise Cesareti Geliştirmek adlı makalemizi karşımıza alıyoruz. Evet, hızlı okuma çalışmamız bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz üzere başlangıç, bitiş, geçen süre ilgili detaylar sayfamızda tarafımıza verilmekte. Evet, okuma hızımızı tamamladığımızda okuma hızınız dakikada 739 kelime diyor. Gayet başarılı.